Aleykümselam.
Niye maçın başında attın ki kanka? Ghostlanacağım şimdi ama.
Ne kanka?
Ghostlanma diye dedim. Niye şey maçın başında atıyorsun ya.
Dolduruyorum.
Takım takıma yazdım lan.
Ha pardon.
B'de düşman görüldü.
İki var burada ya.
Dolduruyorum.
Belki yoru burada.
Reyna Spike'la. Gelin girelim abi o zaman.
Burası.
Kanka
Yapma yapma yapma.
niye mi de
Ayakta kalan son oyuncu.
o kadar gerek yok ki.
Yapma. Molly'nin içinden geçti orospu çocuğu.
Beyler ya benim kırk dokuz dondu ya.
Kazanmanın birçok yolu var. Ama bize biri yeter. Onu da beraber bulacağız.
Şahin uçtu.
Mid geliyor.
Sumo'ya düştüm. Sumo'ya düştüm.
Kanka ya amına koyduğum midinde ne var? Spike'la oraya gidiyorsunuz.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Tertemiz.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Gidiyoruz mid'e kanka da açılmıyoruz ki.
Kanka tamam da neden neden sadece oynamıyoruz? Enter bak geçen tur sen kanka Reyna'ydı, bu tur sen oynuyorsun. Düşürüyorsunuz bir tane kanka, midden yürümeye devam ediyorsunuz. Alsak ya sayda adam akıllı oynasak.
Tamam, nereye girelim?
Güvenlik sağlanıyor.
Bir tuşu arkaya bir tuşa yatsana kanka.
Baksana bu turda Skylark'tı kanka, adam akıllı oynayamayacağız mı beş kişi sayda?
Bir tuşu arkaya tuzak atar mısın? Smoke hazır bu arada. Düşüyorum. Düştüm bu arada, smoke düştüm.
Oğlum Yoru arkaya pusmuş orospu çocuğu.
Gözlerini
Oraya niye bakmadın ya?
Pompalı var, pompalı var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu ya.
B'de düştü.
yetmiş sekiz vurdum, ölmedi adam.
Meto sana yazar kanka bu.
Kanka bana mı yazar?
Oraya bakmadan çıktın.
Kanka önden zaten gitmesi
Gençler.
Doğru diyor yani.
gereken ben değilim biliyorsun değil mi?
Tamam, gerilmeye gerek yok lan. Daha dur lan. üç el oldu amına koyayım. Sakin. Eko muyuz, şaka mıyız? Kanka bırakın açılsın adamlar şuraya zaten. Spike'ı şuraya attım. Alacağım geri buradan.
Beni üzmeyin artık, tamam.
Var mı orada?
Bittin.
Ses var.
Aa, bana ver Efe.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bomba. Beyler bu adam yüz otuz yedi, sen hiç vurmadın mı?
Şu Reyna'yı mıhlayalım. Ekip ruhumuz güzel. Onu kaybetmeyelim.
Kankam niye bu kadar çok geriliyorsunuz? Oyun yeni başladı amına koyayım.
Ya adama bak yüz otuz vuruyorum, adam ölmüyor ya.
İşte ben de öyle bakalım.
Kankam siz B'yi arkasından darlayınsanıza.
Var mı ses?
Mid'de amına koyayım.
Gel buraya.
Çok iyi.
Niye gelmiyorsun ki?
Çok iyi. Mid'deydi, mid'deydi. Şuradaydı en son.
Geçemiyorum lan.
Gel buraya.
Kankam mid'deydi en son.
Ses burada, adam burada.
Reyna shift basmana gerek yok Reyna.
Babacım şu sayda girecek misiniz artık?
Kanka baksana çocuk da ağlıyor, bir de shift basıyor.
Ya gir artık, bir kişi zaten gir ya.
Koruyun beyler.
Helal.
Bir tane bebek almış, dört kişiyiz.
Kankam site boş diyorum da hala shift basıyorsun.
Nerede kalmıştık?
Ya tamam da ses geliyordu ya. Kulaklık da ben internet kafede oynayamıyorum.
Yok oğlum, ben diyorum Ben infoyu verdim zaten, adam mid'de vurdu beni.
Ters takmışsın.
Kankam B gelirsenize. B gel. Bir kişi benden bir de gelsin. Geri kalan B girsin.
Gelsene reis gel.
Reyna B. Reyna B. Main'den B gireceğiz kanka. Bekle Sky.
Ya donuyor ya.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yavrum.
Aldım ikisini aldım. Yapma yapma amına koyayım.
Teko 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 kanka çöz Teko diğeri adam.
Kanka.
Ben koyarım. Avcumun
Ne alaka lan?
Siktir. İkisi elli yedi. elli.
Adamın ultisine kayıp gitti.
elli elli elli.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Susun da oynayayım amına koyayım ya.
Patladıktan bayağı sonra tuttu kanka.
Eşya al, paraları ez, ratatata. Sonra da serbestiz.
Sesleri kıstım biraz haberiniz olsun.
Beyler A'ya gelsenize. Spike kimde? Gel gel A'ya gel. Ses vermeyin beyler, gelin A'ya.
Arkandayım.
Ne görecekler ki?
Gelin A'ya.
Ne görecekler ki?
Orus.
Adam midden geldi amına koyayım.
Son oyuncu.
Mid'den geldi herif Sky.
A'da düştü.
Ultim hazır. Ara ve birini buldum.
Evet verek siktir olup gidelim hadi ya.
Bir tane daha.
Mid'e bakıyorsun, mid'den ölüyoruz ya.
Tereddüt yok. Hazırız.
Spike'ı versene bana.
Teçhizat lazım.
Duman indi.
Adam götümüze kadar girdi.
Ya donma gözünü seveyim ya.
Gözlerin
Kurtul.
Dolduruyorum.
Geldim Phoenix.
Burası. Duman atıyorum.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Hop yukarı.
Mid'den geliyor mid'den.
Dolduruyorum.
Ah.
Burada sesi geliyor adamın. Of!
Sıradaki gelsin.
Beyler kırk vurdum ona.
S G kuzum hadi.
Bakın da üç beş bir şey öğren.
Silah lazım.
Reyna normaldeki Elon'da kanka.
Ne?
Normaldeki Elon ne?
Bilmiyorum ki valla.
Çok garip oynuyor çünkü.
Ha ben askerdeyim, bayağıdır oynamıyorum.
Valla ben de askerdeyim, ben de bayağıdır oynamıyorum. Bir hafta sonra terörist oluyorum.
Tamam. Oo iyi.
Hangi birliktesin?
Topçu.
Mersin'de.
Karargahtayım. Sen nerede yapıyorsun?
Ne görecekler?
Ben Asubay olaraktan yapıyorum kardeş.
İyi.
Kankam gireceğiniz mi? Amına koyayım. Enter ben miyim ya? Kur Spike'ı Reyna, kur Spike'ı. Reyna smoke gidecek amına koyayım. Kur artık ya.
Git la bölgeye. Kur kur kur.
Kur kankam.
Ya tuşlar bozuk ya.
Line up'tayım. Line up'tayım.
seksen vurdum köyde.
Am
Bir düşman kaldı.
Çekil şuradan.
ya benim dört tuş çalışmıyor ya.
Üst üst. Veto arkanda.
Şuraya sakin içinde. Hiç gösterme gösterme. Bizim adam line-up'ı var.
Vito yaklaşsan oraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gökte ne var?
O nereye çarptı lan? yüz yirmi yemiş orası bu çocuğu.
Sığır siki adamlarla oyun oynuyoruz yine amına koyayım ya. Spike'ı kuramadı az önce ya.
Dünyalarını
Diyorum ya tuşlar bozuk diye.
Nasıl tuş amına?
Kanka tuş bozuk, tuş bozuk değil bu arada. Mouse hareket ettirmem bile çok kötü.
Sen başkasının hesabıyla gir.
Tamam öyle de işte vallahi bozuk.
C S oynamıyorsun kanka. Dörde basılı tutacaksın kurmak için.
Tamam diyorum ya sana tuş bozuk tuş.
Ya tuşunun amına koyayım seni. Siktir git ya amın evladı.
Zor yürüyorum fark ediyorsanız tutukluk yapıyor. Tuşa basıyorum basılı duruyor tuş.
Arkanız geliyor. Arkanız geliyor. Phoenix.
yetmiş dört yedi.
Burada kuralları ben koyarım.
Adam ta bizim base'ten geldi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanız geliyor diye bir tek Phoenix baktı amına koyayım. Kimse bakmadı arkasına.
Alışkanlıklarını saptayın. İyi ya da kötü fark etmez. Açık.
Spike düştü. Kaptım Spike'ı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Dibine. Düşman yerde.
Bu yarının son turu.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Seri B'ye giriyoruz. Ultim var.
Bir tane daha. Kabusa gömülün.
Spike yerinde. Gözlere dikkat. Sen ne yaptın ya?
Bir düşman kaldı.
Sen bir sodayı.
Taraf değiştiriliyor.
Oturmaya gelmedik. Daha işimiz var.
Kapan kuruldu.
Spike yerleştirildi.
Boyut gezgini gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada bir şey seziyorum. Tam çözemedim. Gözlerini
Mefta!
Spike yerleştirildi.
Yakar!
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi çürü.
İşimizi biliyoruz. Birbirinize güvenin, gerisi kolay.
Mid. B. Mid var. üç kişi.
Bitti gitti.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Yeter.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim şunları.
Adım attırmayalım. Burası.
Ne görecekler?
Hadi biraz hareket. Ta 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 ta.
Ortada düşman görüldü. Ortada düşman görüldü.
Dikkat.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Son sayı.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin. İletişim kurarsak kazanırız.
Get lanet girsin get ya.
Burada kuralları ben koyarım. Hepsi toz olacak. Kabusa gömülün.
Spike yerleştirildi.
Etkisizleştiriliyor.
Ne görecek?
B'de düşman.
Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı.
Oy oy. Bana ekip lazım arkadaş. Sığır spayla olacak iş değil bu.